Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda end'i çimlendiriyoruz. Ben kayıttan önce zaten başladım. Ejderhayı falan öldürdüm ama yaratıcı moddaydım. Çünkü hayatta kalma modunda sonuçta çim kısıtlı oluyor. O yüzden bir de sakin moda aldım. Endermanlar olmasın diye. Şöyle anam. Gördüğünüz üzere şeyi de kapattım. Tam da şey kısmı. Bakın. Yani dünyaya geçeceğim zaman da büyük ihtimalle geçmem ama geçersem de oradan kazar geçerim. Hem köyler falan da oraya düşüp end'de köylümüz azalmamış olur. İki tane golem koydum şimdilik. Çünkü mesela şuradan anam zombiye dönüşmeyeceğim. Aa, arkadaşlar bu arada bir tane video çekeceğim yakında. Goleme dönüşeceğim. Ger tabii end'de de gerçek dünyada. Doğru. Sakin moddayım. İşte. Sonra golemle golem olduktan sonra köy bulmaya falan çalışacağım. Sonra köy bulursam köyü koruyacağım. Yani zombilerden korunup hayatta kalmaya çalışacağım. O şekilde video olacak ama videonun hepsinde golem olarak dolaşacağım. Sadece köy bulduğumda belki köylüye falan dönüşür. Yani köy bulduğumda köylüye dönüşebilirim. Kuralları söylüyorum şu anda. Köy bulduğumda köylüye dönüşebilirim veya geceleri normal kendi halime dönüşebilirim. O da istediğim gibi değil, çok zor durumda kalırsam. Ne anlatabildim mi bilmiyorum. Dur. Arkadaşlar hızlıca kaydı durduracağım. Tamam arkadaşlar, şu anda şey kolayı aldım. Bakalım şimdi zombi koyabiliyor muyum? Evet. Aman. O zaman bir sürü golem koy. Şu şeyleri ölsün. Ben de end'i çimlendireyim o zamana kadar.
Arkadaşlar elli abone olalım. Oha, toprak çıktı. Yuh. Arkadaşlar elli abone olunca size söz canlı yayın açacağım. Can, eğer elli aboneye kadar end'i çimle tamamen, yani şöyle yapayım. Şu gördüğünüz tüm end'i çimlendiremezsem canlı yayınımda en azından şey büyük bir kısmını çimlendirmeye çalışacağım. O yüzden ben yani abone ve like atarsanız hem beni mutlu etmiş olursunuz hem de canlı yayında şey neydi ya? Unuttum bak şimdi. He, canlı yayında endi bayağı bir çimlendirmiş oluruz. Koy golemleri, koy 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 koy. Koy şöyle. Bir sürü golem olsun ki yani bir hiç enderman kalmasın. Ben enderman diyorum. Onun goleme vurmayayım. Ay yanıma zombi bırakayım. Demir. Ben demir kılıcı. Seni geliştirmem, ay onarmam gerekiyor. Ama şu anda işim biraz daha zorlaştı. Hem şeyler de neydi onun adı? Hem endermenlerde uğraşıyorum hem golemlerle aslında endermenlerde ben de golemlerle uğraşıyorum ama ben hem end'i çimlendirmekle uğraşıyorum hem de endermenleri pardon golemleri onarmakla uğraşıyorum. Şöyle arkadaşlar bir yer vardı. Nereye doğru? Aman boş ver. End'i çimlendir de bayağı bir golem koymam koyayım. Şu anda benim için golem çok önemli. Ölün, ölün endermenler. Hayatta kalma modunda olsam şu anda beni bin kere kere öldürmüş olurdunuz. O son anda iyi ki son anda aklıma gelmiş ya. Endi oyun olmadı. Yani uyumaya kalkışıyordum, sonra patlama olsun da tüm emeğim boşa gitsin yani.
Biraz şu tarafları da çimlendireyim bak. Bu taraflar çok şey kaldı. Arkadaşlar bu kitap ne diye sormayın kesinlikle. Buraya yapacaklarımı şey yapıyorum. Evet, ilk ende üstten şeyi kesme işaretini koymaya üşendim. Hem de girişim ende ejderhasını öldürüp sonra endermenleri de öldürüp ende çimlendirip yaşanabilir bir yer yapacağım da endermenler zaten ende yok ki. Anam. Ben unutmuşum. Arkadaşlar kesinlikle yorumlarda buna biçim şey yani Minecraft bilgisi yazmayın. Çünkü insan bazı şeyleri unutabiliyor yani. Mesela şimdi yatmaya kalkacaktım. Son anda anam anam anam. Son anda aklıma geldi. Ende yatınca patladığını. Öl. Demiri de boşuna aldım galiba. Golemlerle ilgilenmiyorum. Ve arkadaşlar sesim biraz kısık geliyor olabilir. Yani kısık geliyorsa saat dokuz mesela on oldu sayılır. Arkadaşlar hemen kaydı durduracağım. Hı, kayıt devam ediyor. Tamam. Ee, arkadaşlar bu arada bu, bu bacaklarımda olan şeyi ben de bilmiyorum. Bir de ben kendime özel karakter oluşturmuştum. Neyse arkadaşlar kesinlikle bunu altı yaşında mı diye sormayın. on yaşındayım. Bu seçecek profil olmadığı için bunu seçtim. Ne alakaysa işte. Bir de arkadaşlar biraz iddialı bir şey söyleyeceğim. Niye? Çünkü yüz abone ile ilgili şeyler söyle söyleyeceğim. Arkadaşlar yüz neyse ama söylemeyeyim. Çok az Enderman kalmış ha. Neredeyse hepsi ölmüş. Ve benim biricik golemlerim öldürür onları. Değil mi? Öldürürsünüz. Mesela seni gördüm hemen onarayım.
Neredeyse tüm endermenler öldü. Kulaklığı niye takıyorum ben? Bir an kulaklıkla oynuyorum zannettim ya. Çünkü gün içinde oyunlarımı veya videolarımı hep kulaklıkla yapıp izliyorum. Yapıp neyse. Ben zaten yılda bir video at. Şaka şaka. Ama arkadaşlar ben Granny videosu at... Anam ya, vuramadım. Ben de bir kez vurayım. Goleme vurdum. Hemen o golemi onarmalıyım. Özür amaçlı. Seni de onarayım bari. Hatta sen dışlanmış hissediyorsundur seni de onarayım. Tamam. Granny videosu açacaktım. Hani ilk beş uyarı amaçlı bir görüntü açtım. Sonra o görüntüde bir on saniye falan bekledim işte. Sonra ve hemen kaydı durdurup videoya geçtim. İşte şeyde de videoyu editlerken de dedim ki oraya yani, yani uyarı yapayım işte. Şey uyarıyı yazmamış uygulama. O yüzden sadece Gazapizm'in o şey YouTube müzikte aratırsanız bulursunuz. Gazapizm heyecan, bu hayatın heyecanı yok şarkısını arka yani şey direkt o şeyi çıktı görüntüsü. O yüzden ben de zaten kanalım bir kez kapandı. Ama kötü videoları da çekmiyordum. Galiba küçüğüm diye oldu. Yani on yaşındayım. Bence büyüdüm. Neyse. Sizi hiç alakadar etmez.
Bu ses ne? Arkadaşlar siz de duydunuz değil mi? Nasıl duysunlar? Şu anda videoyu yoldu. Yani videoyu yüklemedim. Ama inşallah ablam uyanmaz. Çünkü şeyden dedim sesi çok yüksek de. Neyse. He. Şu anlık böyle oldu, bence iyi. Arkadaşlar şey sizden bir rica olacak. Şöyle dur, hatta fotoğrafı çekeyim. Arkadaşlar şu anda hepinize merhaba arkadaşlar diye giriş yapmıyorum. Niye mi? Gördüğünüz üzere şu anda end'i çimlendiriyorum. Aslında ben kayıt alıyordum. Sonra dedim güzel bir fotoğraf çekeyim. Şurada fotoğraf çekme kısmı var. İşte çekmez olaydım. Ne oldu biliyor musunuz? Kaydı durdu zan... Kaydı ne? Kayıt durdu zannettim. Sonra da bir bakayım falan dedim, şey yaptım. O sıra kayıt devam ediyormuş. Sonra ben de dedim hani o şeye tıklayınca o şey dediğim ne olduğunu anlarsınız. Çünkü bu videoyu yayınladıktan sonra onu da yayınlayacağım. Yani bir yani part iki olarak yayınlamayacağım ama onu. Videonun devamı olarak yayınlayacağım. Yani pardon. Yani her neyse işte. İlk onu yayınlayacağım. Sonra bunun devamı olarak yayınlayacağım. Arkadaşlar evet end'i çimlendiriyorum ama şu anda çok şey oldum ya, sinir oldum. Saat kaç? on.
Ama düşünsenize, bana olan şey size oluyor. Çok sinir olurdunuz bence de. Endermanler ölüyor geri geliyor, ölüyor geri geliyor. Ne oluyor? Ama yine de ne dediğimi anlarsınız. Şu anda kaç? iki dakika olmuş. O zaman on altı dakika oluyor. Tamam, üç dakika olunca bırakırım. Çünkü videoyu da çok uzatmak istemiyorum yani mesela. Diyelim, diyelim süreli izliyorsunuz. Yani süreli dediğim şey anlamında. Bir saat hakkınız var. Bir saatin yirmi dakikasını ve benim videomu izleyerek harcarsınız. Sonra da boşun, boşuna bir saatinizden hak gider. Yani o yüzden videoyu ben uzatmayı sevmiyorum. Hem benim şeyimden benim de sınırlı. Ama öyle şey değil. Bir saat iki saat değil. Yarım saat değil ha. Üç saat. O yüzden. Şu anda zaten saat sabahın onu ama ben dokuz kırk dokuzda başlamıştım. Aynen, kaç dakika olmuş? üç dakika olmuş. Neyse artık. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Devamını çekeceğim.